Şok olduk.
Biz de öyle.
İş dünyası için çok büyük bir kayıp. Başınız sağ olsun.
Teşekkür ederiz.
Şu durumda yönetim kurulu başkanı dayın olur herhalde.
Şu anda bunları konuşacak durumda değiliz.
Bu ne be böyle? Dedem ölmüş, bunlar parti mi veriyor?
Taziyeye gelmişler.
Yemişim taziyesini. Bu zenginlerin de garip garip adetleri var ha. Ay insan bir ne bileyim hoca getirir, mevlüt okutur. Bu ne be?
Otelde ölmüş.
Metresinin yatağında kalp krizi geçirmiş diyorlar. Skandal.
Ölü evindesiniz hanım teyze. Dedikodu yapacağınıza bir Fatiha okuyun. Allah Allah ya.
Ne oluyor?
Dedenin dedikodusunu yapıyorlar. Yok metresinin yatağında kalp krizi geçirmiş bilmem ne.
Rica ederim, biz başka bir şey konuşuyorduk.
Ha bir de yalan söylüyorsunuz. Etiketinize bakan da sizi değerli bir şey sanır yani. Kısa mesajda bile 160 karakter var. Bunlarda bir tanesi yok anasını satayım.
Siz onun kusuruna bakmayın lütfen.
Hale kim bu?
Nişanlım efendim.
Çetin, götür şu kızı buradan. Cemiyete rezil rüsva olacağız.
Başlayacağım cemiyete. Gel hayatım sen gel.
Yalvarsanız da kalmam zaten.
Kusura bakmayın. Anne sen misafirlerimizle ilgilen.
İlgilenir. İşte münasebetsizlik. Kusura bakmayın.
2 dakika çeneni tutuver ya.
Kusura bakma canım. Şuramda neyse buramda o.
Onu biliyoruz zaten.
Tebrik ederim. Sayende yarın bütün dedikodu sayfalarına çıkacağız.
Bir kere de oraya çıkalım Haleciğim. Vallahi benim geldiğim yerde anca 3. sayfa haberlerine çıkılıyor. Terfi etmiş oluruz. Yanlış gelmişsiniz. Taziye partisi aşağıda.
Biliyorum. Korkmayın, bir şey çalmayacağım. Ceplerime bakın isterseniz.
Bugünlük rezalet kotamı doldurdum. Belenoğulları'nın herhangi bir yakınıyla dalaşmayacağım.
Sen Belenoğlu değil misin?
Henüz değil. Kısmetse de olmayacak zaten.
Onlardan biri olmak, aileye girmek çok zor. Öyle değil mi? Müsaadenizle.
Çetin'le Hale'ye haber ver. Hemen üst salona gelsinler.
Hemen.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Fırtına henüz kopmadı. Tekrar geleceğim. Bu sefer hakkım olan her şeyi alacağım elinizden.